Herkese merhaba. Özlem Derici Şengül'le beraber piyasa görünümü videomuza hoş geldiniz. Özlem hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Alper, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkürler.
Tabii aylık olarak aslında piyasa değerlendirmemizi yapıyoruz ama bugün önemli bir gelişme vardı. Orta vadeli program açıklandı. Burada özellikle yapısal reformlara ve beşeri sermayeye büyük bir vurgu vardı. Daha önceki OVP'lerde de vardı ama buradaki bugünkü vurgu bence birazcık daha fazlaydı. Ama içinin çok da doldurulmadığını gördük. Yani bir temenniymiş gibi sanki o tarafta bir politika setinin çok fazla geliştirilmesine dair bir şey görmedik, bir açıklama görmedik en azından şu ana kadar ki beşeri sermayede biliyorsun bugünden yarına geliştirecek bir şey değil.
Hı hı.
Yani çok daha uzun vadeli politikalar ve sabır gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Burada tabii bu tarafta biraz temenni görmemizle beraber bence piyasaların daha kısa vadeli baktığı şey 2025 büyümesiydi. Çünkü Merkez Bankası'nın biliyorsun çıktı açı 2025 yılı için %1,5-2 arasını gösteriyor ama OVP'de bütçe açığının çok ciddi bir şekilde aşağı gelmesine rağmen büyümenin %4 civarında şekillendiğini görüyoruz. Burada bir uyumsuzluk var mı?
Hı hı.
Öncelikle sana onu sormak istiyorum. Hem de OVP'nin kur tahmini üzerinden sonrasında bir yorumunu almak isterim.
Tabii. Yani orta vadeli program genellikle piyasaya nazaran daha iyimser bir veri seti oluyor ve bu uyumsuzlukları biz geçtiğimiz senelerde de görüyorduk. Yani yüksek büyümeyle düşük enflasyon, düşük cari açık bir arada bir kompozisyon temenni olarak diyelim. Evet, dediğin gibi konuluyordu. Burada tabii yani şunu göz ardı etmemek lazım. Hani büyüme belli bir seviyeye gelmesine rağmen ya da %3'ün üzerinde hani tahmin edilmesine rağmen cari açıktaki düşüş başarıldı. Burada tabii ki arızi faktör, arızi demeyeyim ama hani altın ithalatı gibi, işte sıkı para politikası gibi faktörler var. Şimdi önümüzdeki dönemde büyümede hızlanma ama cari açıkta yine düşük seviyelerde kalma gibi bir kompozisyon var mesela. Bu nasıl gerçekleştirecek? İhracat imkanları belli. Bir miktar iyileşme bekleniyor. Sayın Yılmaz da zaten bahsetti şeyde, Euro bölgesinde ve MENA'da büyüme performansında. Tamam, bunun katkısını göreceğiz ama bunlar böyle çok yavaş şekilde gerçekleşiyor. %4 dediğimiz büyüme aslında hiç de 2025 için hiç de azımsanmayacak bir büyüme ve enflasyon 17,5. Hatta bir sonraki sene tek haneli oranlar. Dolayısıyla da Büyümeyi yavaşlatmadan bunu yapmanın tek yolu ciddi bir ihracat veya sermaye girişi, yani ihracat performansı göstermek veya çok ciddi bir kaynak girişi söz konusu olması gerekir. Bu tarafta evet, yani uyumsuzluk bence var. Hem kendi içsel tutarlılığı anlamında var hem de piyasayla ekonomi yönetiminin beklentileri arasında önemli bir uyumsuzluk var maalesef ki. Genelde yapısal reformlar tarafında veya düzenlemeler diyeyim, yapısal reform biraz abartılı bir ifade olabilir. Düzenlemeler tarafında da yani her OVP'de ana başlıkları görüyoruz genelde. En büyük şikayetimiz zaten bu oluyor. Bak, daha gerçi metnin tamamını görmedik. Orada politika aksiyonları ile ilgili detay görmeyi bekleriz, isteriz. Her seferinde bunu yaşıyoruz. Ama pek tatmin edici olmuyor. Bu seferkinde de öyle. Yani evet, mali disiplin sağlanacak, güzel. İhracat artacak, güzel. İşte beşeri sermayeye daha fazla yatırım yapılacak, güzel. Ama ne yapılacak? Yani politika aksiyonu ne olacak ki biz hayatımızda nasıl bir değişiklik göreceğiz ki reel sektör olarak, finansal piyasalara yansıması olarak, hane halkı olarak bu düzenlemelerin hayata geçtiğini hani yaşayacağız içimizde, günlük hayatımızda. Bunlarla ilgili detay maalesef ki en azından şimdilik yine de haksızlık etmeyeyim, dediğim gibi metnin tamamını görmedim. Ama bu genelde bulamıyoruz.
Katılıyorum. OVP tarafını bu şekilde geçelim. Daha çok piyasa tarafına yönelelim istersen. Özellikle geçtiğimiz aya odaklanacak olursak endeks tarafında çok belirgin bir düşüş vardı.
Hı hı.
Bunda tabii ki aslında ilk bahanesi bu Japonya kaynaklı, Japon yeni kaynaklı küresel piyasalarda büyük bir düşüş olmuştu ama ondan sonrasında küresel piyasalar çok büyük bir toparlanma, hatta eski seviyelerinde geçilmesine rağmen bizim BIST 100 tarafında öyle bir aslında iyileşme görmedik ve aylık bazda %7.6'lık sert bir düşüş olduğunu görüyoruz ki enflasyonun da işte %2,5 civarında olduğu ortamda, faizin de %4 civarında olduğu ortamda aslında reel kayıplar %10'u geçmiş durumda.
Evet. Hı hı.
Burada endeks tarafında baktığım zaman şimdi önümüzde bir Fitch değerlendirmesi olacak ki hani belki yabancı yatırımcıları tekrardan ülkeye çekebilmek açısından özellikle hisse senedi tarafına, zaten tahvil tarafına belli bir giriş var ama hani hisse senedi tarafına çekebilmek açısından olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Eğer not artışı olursa, çünkü biz biliyorsun çok spekülatifler ligindeyiz şu anda. Eğer bir not artışı alırsak spekülatifler ligine girme şansımız da olacak.
Hı hı.
Bu bağlamda oldukça önemli Cuma günü gelecek karar ama burada sen tabii piyasa profesyonelleri anketi de yapıyorsun.
Evet.
Hani hem kendi görüşünü hem de anketten çıkan görüşü merak ediyorum. Onlar ne düşünüyor endeksin gelecek dönemdeki performansı için?
Hemen <laughs> sondan başlayacak olursak ankette her ay bir tane bonus soru ekliyoruz. Ve bu ayki bonus sorumuz da BIST'teki satışın önümüzdeki ayda devam edip etmeyeceğine dairdi. Ve büyük bir kısmı piyasa profesyonellerinin %60'ın üzerinde bir kısmı etmeyeceğini, yani satışların devam etmeyeceğini öngörmüş. Aslında anket sonuçlarına da yansımış bu. Çünkü sadece iki kategoride ağırlığı artır tavsiyesi ön plana çıkıyor. Bir tanesi hisse, diğeri altın. Diğer bütün kategorilerde nötr kal tavsiyesi ön plana çıkmış durumda. Nötr kalla birlikte tabii bazı kategorilerde ağırlığı artırın oranlarında artış var. Bazı kategorilerde ağırlığı düşürün oranlarında artış var ama piyasa profesyonellerinin çoğunun ne düşündüğünü yansıtacak olursak mevduatta enteresan bir şekilde. Enteresan derken aslında geçen ay da öyleydi ama ondan önceki 4-5 ay mevduatta hep artış, ağırlığı artır yönünde tavsiyeler vardı. DTH'da hani dolarizasyon aslında eğilimini görüyoruz bir parça ama yine de tavsiyelerin ağırlığı bir dur şeklinde. Spot dolar TL'de, yurt dışı hisse senetlerinde belirsizlik zaten çok yansıyor buraya. Eurobondlarda ve de yurt içinde kısa vadeli ve uzun vadeli borçlanma senetlerinde, DİBS'lerde, yurt içi borçlanma senetlerinde hepsinde nötr kal tavsiyesi hakim olmuş.
Hı hı.
Hisse senedinde enteresan değil aslında karşılaşmamız. Çünkü dediğin gibi çok ciddi bir şey yaşadık. Düzeltme diyeceğim ben buna. Çok derin bir düzeltme yaşadık. Önümüzdeki dönemde artık buradan hani çıkmak lazım fikrini yansıtıyor. Ama altın enteresan. Altın çünkü ons bazında Temmuz ayında %4'ün üzerinde, Ağustos ayında da %3'ün üzerinde dolar bazlı ons bazında artış var. Buna rağmen piyasa profesyonellerinin çok büyük bir kısmı ağırlığı artır tavsiyesinde %48.1, 5.8 de ağırlığı çok artır var. Yani %50'nin üzerinde bir oranda altına hala daha şey var, portföylerde yer var diyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden de ben önümüzdeki dönemde yani hem ABD başkanlık seçimi bazlı diyelim, hem de merkez bankalarının faiz indirimleri başlayacak ama hani nasıl başladı ama yani nasıl devam edecek mesela Avrupa tarafında Fed ne şekilde yönlendirmeyi, hani ileriye dönük forward guidance <laughs> demek istemedim ama Türkçesi de şey yapamadım, şekillendirecek.
Hı hı.
Bunu tam bilmediğimiz için bu tür belirsizlikler döviz bazlı enstrümanlardan uzak durmayı gerektiriyor. BIST'le alakalı da ben de iyimserim. Yani önemli bir düzeltme yaşadık. Önemli belirsizlikler var önümüzde. Yabancı ilgisinin tüm dünyada gelişmekte olan ülkelere daha önce artış göstermesini bekliyorduk ama öyle bir resim görmüyoruz. Türkiye'de tabii bundan nasibini alıyor. Geçtiğimiz aylarda avantajlı olduğumuz kısım not artışlarıydı. Ama oldukça fazla miktarda fiyatlandı. Yani CDS'leri belli bir seviyeye getirdi. Buradan aşağısı için daha başka bir hikaye gerekiyor. Sadece beklenen not artışları değil. Burada bir tek şeye dikkat çekmek istiyorum. Fitch'le alakalı ve S&P var işte Kasım başında. Not artışlarına biraz fazla kesin gözüyle bakıyoruz. Gerçekleşmemesi önemlice bir olumsuz etki yaratır. Yani ben dediğim gibi düzeltme olarak görüyorum bunu, bir trend değişimi değil. Ama derinleştirebilir o düzeltmeyi. Buna karşı da bir parça zannediyorum temkini elden bırakmadığı için biz bir not artışı öncesinde böyle not artışı beklentisi havası yaşamıyoruz şu anda piyasada. Normalde o hafta çok ciddi alımların olduğu bir hafta olurdu diğer case'lere baktığımızda. Bu hafta öyle bir hafta yaşamıyoruz. Zannediyorum bir parça bu temkin de böyle aklın bir köşesinde duruyor portföy yöneticileri veya piyasa profesyonelleri nezdinde. Onun için çok sınırlı enstrümanlarla hareket eden bir piyasa görüyoruz. Önümüzdeki 3 ay için bu beklenti tabii önümüzdeki ay yeniden bakacağız.
Peki özellikle şimdi enflasyonun da hem aylık hem de yıllık bazda gerilemeye başladığı aylara doğru gidiyoruz. Özellikle aylık bazdaki önümüzdeki dönemde benim projeksiyonlarım önümüzdeki 4 ayda Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık'ta %1,5-2 bandında olacağını söylüyor. Ki aynı dönemde siz %4'e yakın bir mevduat, %4,25'e yakında bir para piyasası fonu elde edebiliyorsunuz ve bu sadece 4 ayda neredeyse %10'a yakın bir reel getiri anlamına geliyor bu fonlarda veya mevduatta durarak.
Hı hı.
Bu da bence endeks için önemli bir rakip olacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Tabii burada endeksi performansını yukarı çekecek bence temel unsur aslında yabancı yatırımcıların tekrardan Türkiye'ye gelmesi olacaktır diye tahmin ediyorum ki biliyorsun yerel seçimden sonra 2 milyar dolara yakın bir para çıkışı oldu endekste.
Hı hı.
O parayı tekrardan geri getirmemiz için bence Fitch'in ve S&P'nin not artışı oldukça kritik olur diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Burada Fitch tarafına değinecek olursak biliyorsun aslında yerel seçim öncesinde 8 Mart'ta Türkiye'nin notunu arttırmıştı ve orada hem dezenflasyon tarafına bir vurgu vardı bir dahaki not artışı için hem de aslında rezervler ve cari açığa bir vurgu vardı. Özellikle rezervler tarafında o günden bugüne neredeyse 80 milyar dolarlık net rezervler tarafında bir iyileşme var. Cari açıkta 15 milyar dolara yakın bir iyileşme var o günden bugüne ve aylık enflasyon trendinin de o günlerde %3-4 olan hatta belki 5'lere yakındı. Şimdi %2,5'lara kadar çekmiş, 2,5-3'lere kadar çekmiş durumdayız.
Hı hı.
Yani böyle bir ortamda aslında not artışını hak ediyoruz ama tabii bunun cepte diye de bir şey demek çok zor. Yani garanti olduğunu söylemek çok zor.
Tabii.
Ama tabii bunu elde edebilirsek S&P konferansında katılmıştık senle ben, hatırlarsın, İstanbul'da düzenlenen. Hani o tarafta da Kasım ayı için onlar o zamanlar birazcık daha olumlu bir pencere sunmuşlardı. Not artışları aslında birazcık daha aslında olabilir gibi gözüküyor ama bu not artışları kesin bir yabancı yatırımcıyı özellikle endeks bazında Türkiye çekecek mi?
Evet.
Bence endeks bazındaki en önemli yön açısından önemli faktör bu olacakmış gibi geliyor bana. Bunun dışında eklemek istediğin bir şey var mı?
Kesinlikle.
Hem piyasa tarafında hem de anket tarafında eklemek istediğin bir şey varsa dinlemek istiyorum.
Yani piyasa tarafında şunu eklemek isterim. Halen faizler tatmin edici bulunmuyor. Yani mevduat tarafında da, tahvil tarafında da yurt içi yerleşiklerin de hafif hafif evet yani hani yine bir KKM'de çözülme her hafta bugün de alacağız, her hafta verilerde görüyoruz ama bu mesela çok kritik bir eşik. Tamamen güveni kaybedip yeniden hane halkı bazında konuşuyorum, sabır yeter <laughs> deyip yönelmesine de neden olabilir. Veyahut da işte biraz daha dişini sıkarsa bence beklentilerde kırılma göreceğiz. Yani Eylül, Ekim bu anlamda aşırı kritik. Gerçekleşmeyi gördükten sonra reel sektör beklentileri de dahil olmak üzere bir kırılma göreceğiz. Bence az kaldı. <laughs> Hani çoğu gitti, azı kaldı. Umuyorum o sabır gösterilebilir. Şu anda mevduat faizleriyle ilgili bir tatminsizlik olduğunu ben hissediyorum etrafta.
Peki sana son sorumu sorayım. Bugün bir portföy yapsan dağılımı nasıl olurdu?
<laughs> Bugün bir portföy yapsam zannediyorum yine hani hisse senedine biraz ağırlık verirdim. Bu seviyeler bazında konuşuyorum. Yani bugün biriktirmeye başlasam hiç olmasa bir portföy hisse senedine daha en yüksek ağırlığı verirdim.
Hı hı.
Ben yurt dışı hisse senetleriyle alakalı da çok kötümser değilim. Evet, bir Trump faktörümüz var ama o tarafta da önemli satışlar görüldü. Bilanço dönemi de böyle biraz volatil geçti. O yüzden yurt dışı hisse senetlerine de bir parça pay verirdim. Not artışlarının Eurobondları yine bir parça hareket ettireceğini düşünüyorum. Eurobondlarla ilgili enteresan bir seyir ankette son 13 aydır. Bu seferki <laughs> şeyde fark ettim onu da, son 13 aydır nötr kal <laughs> tavsiyesi hakim. Halbuki önemli mesafeler kat edildi orada. Bir parça daha gidecek yolu olabilir. Buraya yine bir miktar pay verirdim. Yani hisse senedi ve Ne dedim? Yurt içi ve yurt dışı hisse senetleri dışında biraz da Eurobond'u ön plana çıkartırdım. Altına mutlaka yer verirdim ama altın fiyatları çok fazla ilerledi. O yüzden de muhtemelen o %10 civarında herhalde sınırlı diyebileceğim bir miktarda portföyde yer verirdim. Piyasa profesyonellerinin dağılımına bakacak olursak da hisse ve mevduat demişler onlar. Yani en yüksek hisse, mevduatın payı azalmasına rağmen bir önceki aya nazaran yine %20'nin üzerinde bir mevduat payı var. Ve de altın. Yani hisse, mevduat ve altının çok büyük bir yer kapladığı bir farazi diyelim. Portföy oluşturulmuş anket sonucunda.
Evet, genelde benzer düşünürdük ama ben bu ay seninle ayrışıyorum. Bence şu anda tahvil tarafında belli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle uzun vadeli tahvil tarafında. Yine kısa vadeli tahvil tarafında da bence bir fırsat var. Çünkü yıllık enflasyon aşağı gelmeye başladıkça bence bir yerden sonra mutlaka yabancıların da ilgisinin daha da fazla artacağını düşünüyorum. Ve orada ciddi bir sermaye getirisi olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve ben yine para piyasası fonlarının şu dönemde iyi bir yatırım enstrümanı olduğunu düşünüyorum. Özlem, katkın için çok teşekkür ederim. Bir sonraki ay yine aynı videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Tüm yatırımcılarımıza iyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.